Ertuğrul Bey, öyle çetin günler geçiriyoruz ki. Hikmet ancak sizin zağlı kılıçlarınızın gölgesinde muhafaza olabiliyor.
Bizi güçlü kılan Allah'ın davasına gösterdiğimiz sadakattir. Moğol zulmü ve maalesef devlet adamlarının liyakatsizliği arasına sıkışmış ahalimize sizler evelallah bir ışık gibi geleceksiniz.
Gün geceden kendini vaktin en karanlık anında sıyırır. Kader-i ilahi sizin gibi bir bahadırı küffarın sınırına koyduysa mutlak bir muradı vardır. Ve duamız odur ki siz ve nesliniz bu muradın gerçekleşmesine vesile olasınız.
İnşallah. Moğollar her yerde cirit atmaktadır. Sizlerin emniyeti bizim için her şeyden evladır. Bu sebeple sizi obamıza götürmek isterim. Orada daha güvende olursunuz. Hem yarenliğiniz bizim gücümüze güç katacaktır.
İsabet buyurmuşsunuz Ertuğrul Bey. Bizim için de makbuldür.
Eyvallah.
Sakın yanlış bir işe yeltenmeyesin Ertuğrul Bey. Yoksa sonun bu atlarınki gibi olur. Seninle bir işimiz yok. Konevi'yi bize ver. Yoksa hepiniz ölürsünüz.
Hepimiz ölürüz. Lakin Konevi'yi sana vermeyiz.
Saldırın! Gebertin şunu! Nökerler! Öldürün! Nökerler! Konevi'yi öldürün!
Benimle işin olmadığını söylemiştin. Lakin bilinsin ki bu topraklarda alimlere kim tasallut ederse celladı Süleyman Şahoğlu Ertuğrul'dur.
Allah sizden razı olsun Ertuğrul Bey. Alemi İslam'a sizin gibi yiğitlerin eksikliğini vermesin.
Eyvallah. Buyurun.